Arkadaşlar Teknoyun TÜRKİYE kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün online kafa topu oynuyoruz. Yanımda Selim var. Hoş geldin Selim.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar kanalım yani Gaming TR, aşağıda linkini bulabilirsiniz. Arkadaşlar ilk tek serilik bir oyun olabilir bu. Hemen oyunumuza başlayalım arkadaşlar.
Oyun çok sinir bozucu ya.
İlk videom yarıda kaldı. Ay. Arkadaşlar ilk videoda Yunus diye biri vardı. Adı Yunus ama Alman.
Alman kökenli.
Şeyde Alman gözüküyor.
Yani çocuk şeydir ya.
Şu an ben bu çocuktan daha iyiyim.
Almanya'da yaşıyordur falan.
Ben bu çocuğu yenerim. Abi dakika bir gol, bir adam internete gitti.
Kanka ben de şöyle bir şeyler yaşıyor var ya. Ben top oynar maç yaparken kanka.
Ve bam! Arkadaşlar.
Kanka tekrar kanka neydi kanka ben de hep kanka hep ben ne oluyor kanka, adamlar korkuyor kaçıyor kanka.
Aa, yenilen olmuyor mu? Maç kazanmış olmuyor muyum?
Adam
Aa, bir tane aldım lan.
ona iki yeniyordum kanka adamı. Adam oyundan çıktı.
Oğlum ben kazanmış olmuyor muyum? Adam interneti koptu. Benim kazanmam lazım.
Yok kanka bende de oluyor bu. Çok çok gıcık bir şey değil mi kanka?
Oğlum 1-0 önde, 6-0 öndeyken olsun ağlarım.
Nasıl 6-0?
Gol be!
Kanka bug'dan attım öyle.
Şşş. Oğlum ben zıplamadan adam zıpladı.
Kanka açıklasana bazı şeyleri.
Neyleri?
Minecraft hakkında.
Ha, arkadaşlar şey bir süre abi Cüneyt Çakır, bakın arkadaşlar Cüneyt Çakır adam arkadaşlar bir süre dur dur dur.
Çakır. Zaten Türk oyunu görüyorsunuz arkadaşlar. İzmo falan yazıyor.
Arkadaşlar bu benden Minecraft gelmeyecek. Ben çekmeyeceğim çünkü Minecraft arkadaşlar bozuldu mu yani,
Bazı ara yani bir ara olana kadar.
durduruldu diyor arkadaşlar. Ama Berat çekecek, ben çekmeyeceğim arkadaşlar. Berat'ın da modlu survival yakında gelecek arkadaşlar. Belki de gelmiştir. <laughs> Gelmiştir, hiç kanala bakmadım.
Yok kanka ben bugün sabah kanala baktım yok.
Seni döverim. Bana vurdun. Bana vurdun, hayatını yanlışını yaptı. Senin hayatını kaydıracağım.
Kanka bak maçı kaybedersen kanka tam 10 saniye kala şey
Aa, ne oldu lan?
kullan. Kanka şey söylesene, sen de oynasınlar. Yani online'da video çekersin arkadaşlarla.
Ne?
<laughs> Yediği gole bak.
Bam, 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 bam.
Kanka o zaman da niye bastın?
Mal daha çok zaman oldu ve gol! İşte bu artık. Süper bir gol. Süper, süper.
Kanka çok zıplama ama.
Mükemmel oynuyorum. Şu an mükemmel oynuyorum.
Allah seni kahretsin.
Ya proyum. Yani bu oyunda gerçekten low'um ya. Low. Uber low.
Uber.
Çok kötü oynuyorum.
Uber noob. Kanka sen normal Minecraft oynasan nasıl oynarsın acaba? Noob mu oynarsın?
Normal mal. Normal Minecraft dışında bir şey mi var?
Normal işte.
Vele vele ho ho vele vele o o.
Tamam boş ver.
Gel lan gel oğlum.
Dur lan.
Gör kim çıkacak? MDS.
SMD SMS.
Eminim ismi Samet. Samet'tir.
Aynen Samet 4644.
O ne lan? Çocuk sanki telefon numarası veriyor.
40 Aynen 4644 ne alaka lan? Çok dörtlü bir numara.
Kanka bence videonun başı çocuk telefon numarası verdi.
Lan oğlum. Öyle çok komik. Gülmekten öldüm.
Gol. SMD. <laughs> Ne yapıyorsun lan? SMD gitti.
Bug mı var yoksa adam mı olmuş ya?
Yok kanka. Samet seni bekliyor işte kanka. İçeri geleceksin. Oo.
Oo!
Kanka top fake attı ha.
Oo! Oo! Burada bilemeyeceğim. O hocam Cüneyt hocam sarı kart. Ünlem bile çıkmadı lan. Oğlum adam bildiğin duruyor orada.
Kanka belki de hep.
Al. Hocam ünlem istiyoruz. Ya hocam Cüneyt hocam. Bak Cüneyt'sin severim. Lan oğlum verseniz. Abi sonunda be. Ha orada da gol yedik.
Vay be. Ben yine tablet oyunları saklambaç videosu çeker miyiz?
Dıt. Evet Cüneyt hocam.
Minecraft oyunu. Gerizekalı.
Boşa gitti. Arkadaşlar hakem de Cüneyt.
Kanka bende hep böyle oluyor. Ama bende daha ters. Ben adama atıyorum.
Hocam bir daha bir daha bir daha bir daha. Evet bebeğim.
Atamazsın. Aha.
Ve bam. Bam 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 bam.
Büyük kafayı kullan bence.
Aha!
Oğlum o zaman kullanılır mı?
Lan niye verdi gitti lan? Verdi gitti.
Bak oldu kanka.
Kesin ben baştan Cüneyt koyacağım ya. Cüneyt hocam yaktın bizi ya.
Yakma Cüneyt hocam bu çocuğu.
Cüneyt seni FIFA Go kartlı bilirdik.
FIFA gol kartı. <laughs> Ben lan bir maç oynayayım bak. Ben lan. Oo, eksi 15 puana sahip Polteray.
Teşekkürler. Eksi 15 puanı çok severim. Vasquez, Busquets. Hiçbir şey yok lan. Oğlum paramda sıfır.
Oyun.
Koca bir yuvarlak.
Adamda da belki. Vasquez.
Busquets.
O nasıl bir insan?
Abi.
Vasquez mal.
Ma Busquets, Busquets.
Mal Vasquez.
Tamam biliyorum Busquets'e benziyor.
Vasquez.
Oğlum gol atıyorum da yenemiyorum. Benim sıkıntım o.
<laughs> Böyle malsın sen.
<laughs> Gol
<laughs> Low oynuyor arkadaşlar bu çocuk. Low oynuyor.
çok gol atıyorum ama çok da gol yiyorum. Tamam arkadaşlar sıkıntı yok.
Bu
Arkadaşlar bay bay, video bitti.
adamı atıyor. Ya da ondan sonra kendi kalesine atıyor.
Adam bana. Sen ne diyorsun?
Adam bunu atıyor.
Çocuk için. Aa. Bu tableti kıracağım şimdi. <laughs> Sinir. Oğlum ben bu oyunu var ya oynarken çok çıldırıyorum var ya.
Gece oynarken.
Yok lan.
Gece. Gece. Arkadaşlar. Sansür.
Lan siz kanka Eren'in yenilişi. Kanka bence bir kafa gol oğlum.
Mükemmel bir gol. Tamam uzaklar. Oh, susacaksın, adam olacaksın.
Oo. Kanka bence şöyle bir şey yapalım.
Abi lan yemin ediyorum lan. Lan oğlum dur lan bir ittirme beni.
Kanka bence videonun ismi bence Yaktın Bizi Cüneyt Çakır'ı.
Aynen aynen aynen. Ben dedim ya zaten öyle dedim.
Oo!
Gol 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 gol.
Muhteşem bir gol. Evet seyirciler, Eray Çatal gol attı.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar devam ediyoruz. Demin arkadaşlar biri geldi, o yüzden videoyu kapatmak zorunda kaldım. Arkadaşlar son saniye, bir saniye kala gol yedim ve 7-7 maçı berabere bitti. Şimdi bu büyük bir ihtimalle son maç olacak. Kaylan oğlum kaylan. Belki son maç olmaz da yani.
Ya.
Büyük bir ihtimalle.
Kanka benim tablet olunca şey yapar mıyız?
Bundan sonra sen oynarsın.
Seninle Minecraft özel saklan.
Aa adam küçücük lan. Küçücük.
Nasıl küçücük lan?
Onun osuruk sesi çıktı.
Yok lan.
Yemin ediyorum oyundan osuruk sesi çıktı.
<laughs>
Oyundan.
Kanka. Videonun başında çok acayip şeyler aklıma geliyor var ya. <laughs>
Oğlum adam mikrofonla yapıp da <laughs> Ay ay öyle çıktı işte.
Kanka böyle ses çıktı kanka. Öyle mi çıktı lan?
Ay ay.
Oha lan nasıl çıktı? Adamın ismi ne lan?
Abi ben acaba adama vurdum ya da o bana vurduğunca böyle ses çıkıyor. Acaba o mu şey yaptı?
Bir dakika lan.
Abi sesi kısarken gol yedim.
Aklıma bir şey geldi.
Aa aklına senin bir şey gelmesin.
Kanka Johnny var ya.
Johnny. Bela sansür. İkinci sansür.
Aynen kanka. Almanya'daki adam şeydi ya, Yunus'tu ya ismi. Bu da Johnny ismi Türk.
Ama bu kendi koymuştur ama Almanya'dakinin Johnny koyması mantıksız. Buradaki insanlar değişik isimler koyuyor zaten. Oğlum adam SMD 44 46 46 44 koymuş.
Oğlum ben bir adam telefon numarasını arayalım mı?
Abi başına bak ya.
Oğlum adam gizlice bize
Zaten 3-3 normalde, sesi kısarken bir tane gol yedim. Arkadaşlar sizin önünüzde yenmek istiyorum.
<laughs> yenemezsen ne yapacaksın kanka?
Wow, çok güzel aşırtmaydı be.
Yenileceksin ha, 18 dakika kaldı. 18 saniye kaldı.
Kim yenilmiş de biz yenileceğiz.
Sen yenil.
Wow, wow.
Oo.
Şimdi çok şey yapmayayım, yine bir saniye kala gol. Wow! Abi bir saniye kala gol yersem.
Dur kanka sakin ol. Daha demin 7-7 kaldı.
Mal bekle bekle sen geri zekalı.
7-7.
Ah!
Adam gol attı salak. Salak.
Ve beraber yenildi.
Ya abi ya. Çok aşırı tepki vermekten, çok aşırı tepki vermekten bunlar oluyor hep.
Berabere. Berabere bitti maç. Video kaç dakika oldu lan baksana.
9, 9.5.
8.
9.5 lan ne 8'i? İstif 53 53.
Abi ya adam işsiz herhalde öyle bir isim koyuyor.
İstif.
Bence adam işsiz olduğu için öyle bir isim koyuyor.
Ya bir git Allah aşkına. Ya koşarak git, yürüyüp gitmedi. Of, müthiş bir kurtarış. Vuramadım.
Çık git buradan Eray.
<laughs> Çıkıp gidemem, video çekiyorum.
Mükemmel gol.
Evet. Eray kendi kalesine mükemmel bir kafa vurdu. Eray attı. Eray alamadı, İstif karşıladı.
Kanka sen facecam'de video açıldı mı?
İstif, Eray. İstif karşıladı. Eray ve gol.
Oo.
Mükemmel bir gol Eray'dan.
Evet Steve.
Oo, Ronaldo gibi astı.
Bak kanka bu da telefon numarasını vermiş.
Ve telefon numarası o kadar kısa mı?
Kanka bak bu da telefon numarasını vermiş. 53 53 kanka. Belki iş numarası.
Uf, mükemmel bir gol Eray'da.
Kanka belki de iş numarası kanka bazen iş oluyor.
Ya oğlum bir sus, bir dur.
Of.
Döndü. Buradan mükemmel bir... Ne? Arkadaşlar yorumla yazın bak, bu %100 gol ya. İşte bak, kafa topunda her zaman çizgi geçti mi top gol oluyor. Burada çizgi geçti lan, kaleye girdi, gol vermedi. Cüneyt hocam bak.
Bazen kanka kafa topunda şey yapıyor. Çizgiyi geçmeden bile bazen gol verebiliyor.
Ha, hiç başıma gelmedi. İstif.
Benim geldi lan bir
İstif. İstif. Vurdu Eray. İstif. Kafa. Eray. İkisi birden zıpladı. Eray mükemmel vurdu. İstif çıkardı. İstif. 20 saniye kaldı. İstif de top. İstif alamadı.
Hadi hadi hadi.
Eray vurdu, olmadı.
Geri gel geri.
Eray vurdu. Gol değil. Şimdi Eray oğlum yiyordu mu? Eray. İstif atamadı. Eray vuramadı. İstif. İstif.
4 4 son 8 saniye gol mü?
4-4 attı ve mükemmel bir gol Eray'dan.
Gol. Kanka defans ol bu sefer.
Geldiği gibi vule.
Defans ol.
Vule, vule. Geldiği gibi vule vurdu.
Ama çok erken zıplıyorsun. Çok erken zıplıyorsun.
Oo, hoca.
Bir de çok havadan gitti kanka yapma. Çok havadan gitti yapma. Çok havadan gitti.
Evet.
Videoyu bitir istiyorsan.
Ali Kerim Hoca.
Bitir istiyorsan.
Yok. Daha var.
Peki kaç dakika olmuş? 11 dakika olmuş.
Evet. Mustafa Denizli yanımızda şu an. Maçı nasıl özetleyeceksiniz?
Yani hocam böyle bir şey olmaz yani. Son dakika golleri hep böyle oluyor yani.
Yani
Olmuyor bu goller yani. Son dakika golleri olmuyor işte.
özellikle online kafa topunda arkadaşlar Fazlaca son dakika gol oluyor.
Kanka bağlantı koptu. X X A F. Abi o ne?
Ben bunu Afe diyeceğim. Efe lan bu Efe. Bildiğin Efe.
Bu nasıl Efe? Efe.
Afe işte, E koy Efe. Of.
Oha.
Oo, mükemmel bir gol Eray'dan.
Hayır. Kanka ben spikerim hani. Eray'dan mükemmel bir gol. Efe vurdu. Ama olmadı, Eray engelledi topu. Efe geliyor, bir kafa. Olmadı. Eray vurdu bu sefer, olmadı. Direğe çarptı. Evet, Eray'a doğru. Eray vurdu, olmadı. Efe engelledi topu. Efe. Efe. Efe vurdu. Eray son anda kurtardı. Ve gol Eray Türk'ten.
Çok saçma bir gol arkadaşlar.
Aynen böyle bir ezik gol yedik yani.
Hadi lan spiker.
3-0 oldu. Eray Türk yaptı. Mükemmel bir gol attı. Tabi adam ezik olursa böyle olur.
Lag mı var lan?
<laughs> Yok lan, adam senin gelmeni bekliyor.
Oo abi. Lag'ı gördünüz mü arkadaşlar?
Yok lan, adam kendi yapıyor.
Lan lag lag, top şey oldu lan.
Ha, donuyor, şey yapıyor, içinden geçiyor adamın.
Top durdu top. Adam sanki ay of abi yiyordum. Salak lan bu.
Evet arkadaşlar, Eray vuruyor, Efe tutuyor. Eray vuruyor, Efe tutuyor. Sanki öyle bir kaleden kaleye karşılaşma yapıyoruz arkadaşlar. O Eray son anda. 27 saniye kaldı maçın bitimine. Evet, Eray bu maçı kazanırsa şeref golü. Şeref.
Şeref golü. Şeref golü. Salak.
Bir dakika. İlk kez maç kazanmış. İlk kez mi kazanıyor?
Hayır, bu videoda ilk kez.
Ha tamam. Bu videoda ilk kez maç kazanmış.
Ha tamam ha.
9 9.
Bitti arkadaşlar, bitti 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 bitti. At lan, istediğin gibi at. At bir. İşte bu.
Adam şeref gol attı.
Bizde yenilmek olmaz. Oha, tövbe estağfurullah. Arkadaşlar büyük bir ihtimalle bir daha online kafa topu gelecek. Ne desem? Ve bir taraftar kazanmışım, o ye.
Bitir. <laughs> Bitir kanka.
Arkadaşlar iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.